Bir tarafta kaslı Melon. Vaa! Ben çok güçlüyüm. Ve bir tarafta X-Trick YY. Seni döverim lan bak bu metal yumrukla. Ve onların taraftarları. Ve o çok beklenen maç bugün yaşanacak. Ve bir 3, 2, 1 başla. Seni gebertirim. Aa! Aa! Şu! Aa! Melon? Birinci roundu. Dur lan, bu ismi nasıl okunuyordu? Dur bir bakayım. X-Trick YJ kazandı. Aa! Yay! 1-0. 1-0. Yay! Ağlama Melon. İkinci round. Seni döverim. Ah! Lan. Oh, demir bacak. Oh! Oh, bacağım. Hile var, adam demir kullanıyor. Evet, demir kullanıyor. Aslında doğru diyoruz ama oğlum bunlar benim bacağım bacağım. Nasıl bacak onlar ya? Ya benim bacaklarım kırıldı. Bir gün bu alçı aldılar, böyle kaldı yani. Metal alçı mı? Evet yani öyle bir yara ki. Neyse, sana döveceğim şimdi. Ho, aa! Ve kazanan. Nasıl okunuyordu ya bu? Aa! X-Trick YY. Oo, şu an 2-0 bitiyor sayın seyirciler. Aa! Yine kırdım galiba bir yerlerimi. Evet sayın seyirciler, bu mücadele taraftarsız geçiyor. Oh, şimdi seni geberteceğim. Ho, ah! Metal bacak. Ah! Şimdi senin yüzüne tekmeye koyacağım lan. Ho. Ah, ve 3-0 kazanan X-Trick YC. Oo! Oh. Ve şimdi başka bir şeye geçeceğiz. Challenge'a. Bu birinci challenge mıydı? Evet, 3 challenge var. 3 challenge mı? Pardon, iki, bir tane daha challenge var. Tamam.
O ne lan? Tezgah lan bu. King. Evet, bu parkur biraz kısa arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve son olarak koşmalı at zor challenge. En zoru bu. Böyle koşacaklar, böyle atlayacaklar, bacakları büyük ihtimalle buna değecek. Ve burada kazanan takımın taraftarları ve kazanan kişi var. Ya ismini söyler misin ne olur kişi yerine? X3 YC. Heh, çıktı. Hepiniz bu parkuru yapacaksınız. Tamam, ben başlıyorum. Ve parkura başlar. Oh, kolay ya, bu easy peasy olacak. Hua, easy peasy. Oh. Oh, acıttı. Aa, hayır, çok çok şey zıpladım ama olsun, hala ölmedim yani. Hua, İnşallah o şeye takılmam. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Aa. Aa! Aa, Allah'tan metal alçılarım var ya. Ama alçı gibi hissettirmiyor nedense. Allah'tan metal alçılarım var. Yoksa neler olacak? Yani düşünemem. Buraya geçmem gerek. Oh, tam geçtim. Hayır hayır. Oh, geçtim tam. Oh. Ve buradan alttaki şeye takılmadan gitmesi gerek. Oh, oh. Ve eğer aşağı düşerse kazanacak. Alttaki şeye takılma. Save me. Oo. Oo. O adam paraşütü olduğu için yani hafif düştü. Ve sıra Kornemir'de. Oh, biraz kolay ya. Yani takipçim geçtiyse ben niye geçemeyeyim, değil mi? Oo, sen boring. Oğlum ya, neden en son ben varım? Ben bunu yapmak istiyorum. Neyse, ben dört taraf üstüne düşerim. O yüzden bana bir şey olmaz diye. Hey vay. Evet arkadaşlar, kitin avantajı da bu dört kedi olması böyle. Dört ayak üstüne düşer, bir şey olmaz. Kemiği falan kırılmaz. Zaten X3 YZ'nin de avantajı paraşüttü. Evet, bu karakterin bir avantajı yok Kornemir'in. Of ya, keşke paraşütümü getirseydim evden. Neyse, hayır hayır, takılma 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 takılma. Oh, tamam.
Kaktüs kanları da var. Kaktüs yani. Oo. O ölümcül yere geçeceğim. Aslında pek ölümcül değil. Arkadaşlar bu arada bu parkurun ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi ikincisini yap diye. Bu arada parkuru ben yaptım, o yüzden kısa yani. Yoksa modda indirsem uzun olurdu büyük ihtimal. Evet, kolay yapımı yani o yüzden. Hayır hayır hayır. Oh tamam. Demir şeylerim yok benim. Ya oğlum bu adamın ikinci avantajı da var. Bana ne ya, ben saymam. Ben saymam. Neyse tak. Kim diye bir şey demiyorum. Hayır pişmem inşallah. İnşallah patlamamız. Patlamış. Pişir olmam. Aa, bacağım yandı. Neyse. Doktora giderim artık. Oh bacağım patlamış oldu. Patlamadı aslında ama. Acıyor. Ama kan akmıyor. Garip. Garip bir şey yani. Neyse. Oo, ters takla. El hareket çeker. Ne diyorsun lan sen bana? El hareket çekiyorum. Seforming. Kanka üstüne düşüyorum. Hayır. Oh üstüme düşmedi Allah'tan. Neyse. Elim çıktı ama. Boş verin. Sıra bende. Oh, bıçak kısma geldim. Hemen yürüyeyim ya. İnşallah düşmem. Oo. Ters takla. Oh, ters taklayla geçtim lan. Yani ters takla sayılır mı bilmiyorum. Aa, ters takla sayılır mı? Ben nereden bileyim? Arkadaşlar ben bilmedim, bilemedim ya. Aa, hayır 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 hayır. Ay ayağım. Ayağım ayağım bu kadar da kırıldı. Uçarak gideceğim artık. Ayağım kanıyor. Sen forming. Aa! Ve iskelet olur. Aa. Neyse ben gidiyorum. Adam iskelet ama gidiyor. Bravo. İskelet gaddar. Artık o yaz gaddar değil, iskelet gaddar. Uuu, ve iskelet gaddar da iskelet gaddar kafasını vurdu. Ama yere iniyor. Ve iskelet gaddar pek iyi bir iniş yapamadı.
Bak sıra bende ya da git sen önce git. Tamam. Aa, kolum. Git, hayır. Tamam, düzeldi. Hemen gideyim. Oo, uy. Ya vallahi ikinci parkuru yorumlara yazın, yapayım mı? Kit ailesi. Oo. Aa, hayır hayır, kafam saplanacak. Hayır. Ve Kit'in kafası saplanır. Hayır. Hayır. Hayır Kit. Oh. Oh, ben yiyeyim bu. Oh. Neyse, bunu yapmam gerek. Aa, Kit sıçıyor mu? Ne yapıyorsun? Aa! Aa! Ve Kit Kitex olmaya karar verdi. Lan adam Kitex oldu. Aa! Ama biraz iyi de yapıyorsun Kit. Ayıp oluyor. Kes sesini Orhan. Orhan mı? Ben Orhan değilim ki. Lan bu nasıl havaya gitti? Ve Kitex'e parkurun içinden geçiyor. Bravo. Save me. Ve Kitex'e havaya uçtu. Artık nerede? Buradaymış. Aa! Ya oğlum Kit. Ya şu Kitex'e gücüne bir alış ya. Neyse, sıra bende. Aa! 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 Oh! Oh, hadi sana köprü olayım. Aa, ben zaten üstünden geçiyorum. Aa, o zaman niye bunu yaptırdın? Ya abi ne yapayım? Bunu yapacağını bilmiyordum. Oo, aa, bacağım koptu. Mükemmel. Adım. Aa, hayır. Oh tamam. Aa, biraz yüzüm yandı ama. Save for me. Oh. Oh, oh, kafam. Hayır. Aa, ne yaptın ya? Mal mısın? Ve parkur darmadağın olur. Kopernik Pizza. Abone olmayı unutmayın.